Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. Uzun süredir sadece vlog attığımı fark ettim kanala ama yine vlog çekeceğiz. Çünkü uzun süredir kitap alışverişi yapmıyorum. Ee, kitap fiyatları malum. Bir dakika, şu güneş geliyor. Ondan sonra imzaları beklemem gerekiyor ve size güzel bir haberim var. Büyük ihtimal bu videodan sonraki video imza vlog olacak. Nedeni de yazarlarımız çok şükürler olsun Antalya'ya geliyorlar. Ondan sonra ne çekiyorum ben? Hmm. Ee, kitaplarla ilgili bir, bir seri gibi bir şey yapmak istiyorum. Eğer kafama tam olarak yatarsa onu da çekeceğim. Ama bugün video, vlog çekeceğiz. Kuzenimle yine A V M'ye gideceğiz ve ben de onu çekmek istedim. O şekilde. Neyse. Görüşürüz o zaman. Ha, görüşürüz dedim ama niye görüşürüz dediğimi şey yapamadım. Ben şimdi biraz öyle oyalanacağım çünkü saat sekiz kırk beş. Biz on buçukta orada olacağız. Tek otobüsle yaklaşık kırk dakika <laughs> sürüyor benim yolum. O yüzden biraz erken çıkmam gerekecek. Yani dokuz kırk gibi çıksam yeterli olur. Saat sekiz kırk beş, yani daha bir saatim var. Biraz oyalanacağım. Sonra hazırlanacağım. Ondan sonra beraber çıkarız. Evet arkadaşlar, şu an giyindim, hazırlandım. Saat elli sekiz geçiyor dokuzu. Ee, belki azıcık geç kalabilirim. Şimdi çıkıyorum, asansörde kombinimi çekerim. Hava azıcık rüzgarlı. Ceket alacaktım ama ve lakin otobüs zaten klima çalıştırdıkları için sıcak oluyor. Artı olarak A V M zaten sıcak olacak. Sadece biraz yolda giderken hafif belki üşüyebilirim. Kimse bana yağmurun çiselemesi hakkında bir bilgi vermedi yalnız. Hiç hoş olmadı. Neyse, indim şimdi otobüsten. Bu arada bugün bir Mart olduğu için devletin otobüsleri, bir dakika. Devletin otobüsleri ücretsiz. Şu an indim. Özlek karşımda, hatta şöyle çekeceğim. Merhaba. Şu an A V M'ye girdik. İlerliyoruz. Şu an önce tuvalete gireceğiz çünkü saçımın arkası kuş yuvasına dönmüş. Kurdeleyi takarken bir tık cebelleşmiştim. Bakamadan da yaptığım için. Şimdi de aynada tekrar düzelteceğim. Evet, şimdi ben saçımı düzelttim.
Video çekiyorsun hala böyle.
<laughs> Bu pozun aramızda bir olayı vardı arkadaşlar. Şimdi saçımı düzelttim. Evet, güzelmiş. Hemen ayna varken video çekeyim dedim. Şimdi Ekru'ya mı gireriz ilk?
Olur. Ya da yemek yeriz.
İlk bir Ekru, ilk bir Ekru'yu gezeriz olduğumuz katta. Ondan sonra gideriz. Ha, yemek yeri. <laughs> O yüzden görüşürüz. Evet, şimdi Ecin karşımda, o yüzden onu çekemiyorum. Selam. Ee, menülerimizi aldık. Ay, abla bize dedi ki bu uygulama var dedi, onu indirin dedi. Uygulamayı indirince dedi bir boy dedi ücretsiz dedi büyütüyoruz dedi. Biz de indirdik. Teşekkürler abla. Evet arkadaşlar, şu an yemekler yendi. Ecin şişti. Ben de şiştim. Ecin patatesleri kaldı hatta. Ben de kendimi zorlayarak yedim. Ama Ecrin'in menüsü daha büyüktü değil mi? Ecrin menüsü zaten daha büyüktü. Bir de bir boy daha büyüttük. O yüzden biraz zorlandı. Yemeklerimizi yedik. Az önce de çektim zaten. Şimdi biraz sinema vizyonuna vesaire bakacağız ama gireceğimizi sanmıyorum ama belki.
Ben girmek istiyorum.
Bu girmek istiyor ama belki. Şimdi oyuncakçıya geliyoruz. Hani geçenki e, lanetli bayram vlog muydu?
Felaket.
Ha, felaket başımıza gelmeyen kalmadı bayram vlog. Ondaki gittiğimiz oyuncak. Şimdi yine çekerim.
Ben Altan ve Kanal'ı seviyoruz.
Aha, Amerika. Şimdi Diyanar'dayız. Öyle geziyoruz. Güzel kitaplar var.
Ben bunu okurum.
Yalnız Ecrin bu mağazana biraz sarar mı?
Sardı.
Biraz da sararmış sanki.
Küçük kız. Bu espri için çok efor sarf ettin mi peki? <laughs>
Biraz yorulduğumuz için asansörle çıkacağız. Hı. Bonibonlu e, dondur dondurik aldık. Geçen videoda eğer izlediyseniz Ecrin benim mükemmel manipülatif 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 yetenekleriyle birlikte beni manipüle etti ve bana bunun yerine milkshake aldırmıştı.
Yani çok daha büyük ve o da dondurma. Milkshake de erimiş dondurma.
Ee, şimdi bunu aldık.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez, duman varmış, her tarafı duman sarmış.
Soğuk varmış, çekit vermez, duman varmış, duman sarmış.
Oy benim oy ceylan gözlüm.
Şimdi mağaza geziyoruz öyle, kıyafet mağazası vesaire geziyoruz. Bebekler şimdi telefonlara vesaire baktık. Bilgisayarlara, tabletlere baktık. Şu anda da televizyon <laughs> izliyoruz. Hayır, çok yorulduğumuz için bir yere oturduk. Oturacak tek bir yer mi?
Bizi yine kovacaklar.
Ama oturmak yasak mı ya? Yine kovacaklar derken arkadaşlar biz oyuncak mağazasına girmiştik ya, bizi kovdular oradan. Değil mi Ecrin? Biraz kırıcıydı. Game start. Oturacak tek bir yer mi?
Bizi yine kovacaklar.
Biraz yorulduk, biraz mayıştık. Çünkü yani bir şey kalmadı pek. O yüzden hem ayılmak için dışarıya çıkıyoruz. Hem biraz soğuk hava ayılırız. Hem de biraz farklı yerler gezeriz. Ecrin sahaflara bakmak istiyordu.
Aa evet.
Sahaflara bakarız. Ee, öyle. Bye bye.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi biraz da parkta gezdik. Ecrin, ne aldığını bizimle paylaşmak ister misin?
Ne?
Ne aldığını bizimle paylaşmak ister misin?
Bunu.
Göstermek ister misin?
Aa, çantamda.
Çantası koymuş ama bunu almış. Videonun da ilerleyen kısımlarına belki gösteririz.
Oynayıp.
Belki oynarsak vesaire izlersiniz. Şimdi parktan çıktık. Yorulmadık, oturduk biraz. Ee, şimdi Kipa'ya doğru ilerliyoruz. Bye bye. Şu an gidiyoruz. Bana bir şu götten teşekkürler. Bu espri için tekrar başlattım kaydı. Evet, susun. Şimdi gidiyoruz. Bye bye. Sanırım hiçbir şey çekmedim orada. Değil mi?
Evet.
Ee, çünkü arkadaşlar Kipa teknoloji mağazası biraz daha. O yüzden teknolojik bir şey alacaksanız gitmeniz lazım. Biz biraz farklılık olsun diye girdik yani. Bir alt yoktu. Çok da boştu ve sıkıcıydı. Evet arkadaşlar, şimdi e, A V M'den çıktık. Birimiz otobüse, birimiz de tramvaylara gideceğiz. Bu arada ben ilk otobüse ücretsiz bindim. Umarım ikinci otobüsümde devletin olur ve ücretsiz binerim. Amin. Ee, şimdi ben dönüş otobüsüme, Ecrin de dönüş tramvayına binecek. Yani bu video burada son bulacak. Hatta ikimiz vedayı basalım. Ben çünkü sonradan üşeniyorum tek başıma veda yapmaya. <laughs> Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı bu
Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.